Artması ve yine yüksek riskli kullanıcı sayısının artması toplumu ve bizleri ciddi anlamda kaygılandırmaktadır. Özellikle gençleri hedef alan bağımlılık yapıcı maddeler ve uyuşturucu tehdidi gerekli tedbirler alınmaması durumunda önlenemeyecek tehlikeli boyutlara ulaşacaktır. Uyuşturucu maddeye ulaşabilirliğinin engellenmesi, maddenin bireyden, bireyin de maddeden uzak tutulması ile mümkündür. Bu anlayış içerisinde uyuşturucu maddelerin üretim ve dağıtımıyla mücadele, uyuşturucu maddeleri kullanıcıdan uzak tutmaya ve bu maddelerin kullanıcıya ulaşmasını önlemeye yönelik çalışmalar aciliyet arz etmektedir. Bu durumun ülkemizin her yerinde yayıldığı, vahim boyutlara geldiği gerçekliğini unutmamakla birlikte bu illetle mücadele ederek kurtulabileceğimizi de asla unutmamalıyız. Uyuşturucu kullanımı çocuklarımızın hayatını tehlikeye atmaktadır. Bu konuda anne babaların dahi duyarlı olmaları gerekmektedir. Bir ahtapot gibi kentimize yayılan bu şebekelerle sonuç alıcı bir mücadele yürütmek için tüm kamu kurumlarını, özellikle de kolluk, adli ve idari makamlara sorumluluklarını hatırlatarak önleyici ve koruyucu tedbirler almaya davet ediyoruz. Amaç bir bütün olarak tüm kentlerde olduğu gibi ilçemizde yaygınlaştırılmaya çalışılan uyuşturucu kullanımına karşı kamu kurumları, sivil toplum örgütlerini ve duyarlı halkımızı ortak mücadele etmeye çağırıyoruz. Gençliğimizi ve toplumsal yapımızın korunması için tüm kişi ve kurumlara tarihi bir sorumluluk düştüğünü hatırlatmak istiyoruz.